Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Bu tarifi de sevmeyen yoktur eminim. Yumurtalı ekmek yapacağız. Bunun için de malzemelerimiz çok az. Dilimlenmiş ekmeğim var. Böyle bayatlamış ekmekleri de değerlendiriyorum bu şekilde. 2 tane yumurtam var. Yarım çay bardağı süt. İçerisine de baharat olarak tuz ve karabiber ekleyeceğim. Ama siz baharat çeşidini artırabilirsiniz. Pul biber ya da kekik de kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına isterseniz başlayalım. 2 tane yumurtamı kırıyorum. Daha sonra içerisine sütümü de ekliyorum. Yarım çay bardağı süt, karabiber ve tuz ilavesi yaptıktan sonra karıştırıp yumurtalarımızı batıracağız içerisine. Daha sonra da kızartacağız. Ve çok az yağ ile yapacağım. Yağ çekmiyor. Evet, şimdi yumurtalarımı batırıyorum. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde batıralım. Daha sonra da kızartmak için tabağa alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerimizi kızartmaya geldi. Tavamın altını açmıştım. Böyle kızartmak için çok az ayçiçek yağına ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, yumurtalı ekmeklerimiz hazır. Eğer denemek isterseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer zili de açarsanız yeni video attığımda bundan da haberdar olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.